Arkadaşlar bugün Minecraft Pocket Edition'ın neydi? Survival'ın <laughs> 5. bölümü. Yanımda Taner var yine. Taner nasıl? İyi misin? Nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız?
İyiyiz kanka. Başlayalım. Oyunkolik Survival.
Başlayalım.
Ama en son ben burada kaldım. Sen nerede kalmıştın? Kaç kaç öldürürler valla.
Aa satayım.
Neredesin?
Sen neredesin? Sopayla geziyorsun ya.
Heh, tamam ben geliyorum sana bir dakika.
Kanka kaçıyoruz burada, kaçıyoruz. Bas.
Bas demesi kolay oğlum, benim şeyim yok.
Tamam.
Şey kılıcım var pardon, doğru.
Aa, kılıcım.
Nereye gittin sen?
Buradayım ya.
Difficult.
Aa, ana. Skeleton abi merhaba abi. Abi aşağı değil vurma abi.
Tamam kanka, fazla bağırmamaya çalış da.
Abi.
Daşşanı yiyeyim diyor ya. Neredesin oğlum ya?
Yukarı doğru kaçıyorum.
Ay skeleton abi sana dalıyor. Dur öldüreyim onu. İşte ekip çalışması buna denir.
Ya biraz bana bak.
Bir şey bana bir koydu ben pert. Ya, bir buçuk canım kaldı.
Bana bir şey oldu mu?
Creeper amca. Skeleton abi. Enderman abi.
Hepsini abi çekiyor.
Merhaba Spiderman.
<laughs>
Kaçıyorum zaten. Neredesin oğlum?
Arkandayım bas.
<laughs> Kaç kaç.
Güneş doğana kadar kaç.
Kaç kaç. Buradan ayrılalım. Çünkü elimizdekiler çok değerli. Kaç. Ananı sikeceğim skeleton abi. O köy. Köy buldum. Allah çarpsın köy buldum. Gel.
Oo baskın var reis.
Gel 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 gel.
Ulan ne ballıyız var ya.
<laughs> Fena fena. Lan az önce maden bulamıyoruz diye ağlıyorduk az önce dediğim gibi.
Bekle şimdi köylerde hep yanan ev oluyor ya. Ananı satayım.
Olmaz olmaz.
İskeleton abi merhaba.
Ben onları durdurmayı biliyorum.
Merhaba abi. Merhaba abi. Ananı abi.
Dinle azıcık.
Efendim abi.
Ne adam ol. Chest'i ben açarım.
Ha.
Chest'i ben gidip adamsın.
Havuç aldım 4 tane. Yer mi?
Yeriz kanka, getir, canım zaten bitikti. Hemen giriyorum kanka, chest'i açıyorum. Şu lavı kapat taşla bir şeyle. Odunla bir şeyle lavı kapat.
Lav mı?
Oo hı hı.
Nerede?
Kanka ayaklık buldum.
Nerede lav?
La kanka şurada işte, gel, benim bulunduğum evin ön tarafında lav oluyor ya.
Ha.
O lavı kapat diyorum.
Hop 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 sen bana.
Ekmek yer misin? Ekmek buldum.
Kanka dur. Şu canın başından başladım.
Kendime ayakkabı da buldum.
Kaçmam lazım. Ayakkabı var mı?
Bir tane var.
Kanka peşinde zombiler gelmiş.
Chest'i de aldım kanka.
E nereye kapatacağız şimdi?
Yamyamlık buna denir. Gel gel, şu yan tarafı kapatacağım. Şunu. Şu alevi kapat.
Bir dakika.
Amına koyacağım, şu alevi kapat.
Tamam.
Heh. Sonra beni takip et. Gel bir ev bulacağım.
Tamam hadi.
Şu evi biz alalım gel.
Takipteyim. Güzel bir ev beğendim. Büyük, büyük olsun.
Şu şu. Tam bu ev bize yeter.
Eminsin. Ha, bu bir de derinlerde iyi.
Eminim. Aynen. Gel.
Ayakkabı, beyaz ayakkabılar ne kadar güzel. Aa profesörün evi değil mi lan bu?
Profesör kim lan?
Var ya bir tane profesör oluyor her köyde.
Yok, benim köyde yok.
Buralar profesör.
Bu köyde şimdi crafting'i koyayım ben. Dur. Hiçbir şey elleme sen. Chest'i koydum. Chest'te ne var ne yok boşalt.
Aa odun modun şey kılıç var.
Tamam, onların hepsini boşalt, kılıç sende kalsın. Ben yatağımı koydum. Sana da yatak yapayım.
Hop hop.
Dur önce crafting table yapalım da.
Yapma yapma, bende var crafting.
Yaptım bile kanka. Sen de koy onu buraya, lazım olur. Ya da onu koyma, bir yere koyarız onu, başka bir yere.
Al.
Chest'e koy onu.
Ne crafting table?
Hı hı. Yalnız yatak şu anda ha, yapabiliyorum, tamam.
Aa, odun attım.
Lan chest'e koy.
Aa, fıçının dibinde sen koy.
Lan koysan oğlum onları chest'e. Önce yatalım gel.
Tamam.
Ben yattım. Yat önce yat.
Zıbar.
Zombiler gelmeden yat. Vurma bak. Zaten 1,5 canım kaldı. <laughs>
Ne şimdi tarladan ben yemek toplayayım, sen kafana göre bir şeyler yap.
İyi tamam, sen bilirsin kanka. Sen zaten tarla hastasısın. Şöyle şunları boşaltayım ben. Derileri koydun mu?
Hop. Ha? Ben her şeyi koydum, şu an elma sandık kılıç var.
Deri meri. Ha, tamam. Ben bir madene mi uğrasam? Ha bir de arkadaşlar şey de yapacağız biz. Sen bilmiyorsun tabii bunu.
Kanka eve bak. Kanka bak bak.
Ben bugün buldum kanka. Ha biliyorum, gördüm orayı. Oraya gidecektim de kapalıydı götü. Neyse. Amacımızı sen bilmiyorsun kanka tabii, ben biliyorum. Şey yapacağız arkadaşlar.
O Spider abi ne haber ya? Siktir git orospu çocuk.
Cehennemi buraya getireceğiz.
Ebe ebe.
Ha be ya. Cehennemi buraya getireceğiz kanka.
Kanka ok yapmak için çok güzel bir şey buldum.
Aferin sana.
Spider'dan çıkan var ya.
Ha, aferin. Bende 4 tane var.
O yuvarlakımsı şeylerden.
D. İp oluyor.
Kanka tarlayı elle yapabiliyor muyuz kendim?
Tarlayı yapabilirsin. İstediğini yap ya. Kafana göre takıl.
Bak şimdi yapacağım.
Tarlacımız sensin. Şunları ben doldurayım buraya da. Demirler pişsin. Evet. Demirimiz var kanka 5 tane. Bir tane şey var, demir ayakkabı.
İyi, onu da bana verirsin.
Ben giyiyorum.
Bir tane de bana ver.
Yok ki.
Aa, patates var kanka.
Şeyde buldum onu da. Hani az önce evler kapattığımız ev var ya.
Aa.
Onun içindeki chest'ten buldum.
Bu örümcekler gündüz de geziyor. Ne
Sendeki baltayı da mı koydun oraya?
Ben de balta şey Creeper'ı öldürmek için harcadım.
Ha. Ben şurayı da düzelteyim de. <clears throat> Bir de balta yapayım. Amına koyacağım ya, neyse.
Yani
Sana demiyorum ya.
yalnız evi düzenlememiz lazım.
Evi bırak, ben ormana gidiyorum. Bir şey lazım olursa şurada, şu karşıdaki ormandayım.
Bak direkt yapayım oraya istersen.
Direkt yapmaya gerek yok ki.
Direkten gör beni.
Gerek yok, köyü zaten görüyoruz, koskocaman köy.
Taşak gibi.
Oo kanka yalnız şunu görmedin sen.
Ne?
Baksana. Oraya da çık, orada da şey var, tarla var.
Hadi be.
Dağ gibi bir yer. He.
Şurayı diyorum değil mi? Aa, bu ne lan?
Git git oraya git.
Kanka fena tenha bir yer ha.
Aynen.
Bunun kapısı nerede?
Kapısı yok. <laughs> Kapısı dağın içinde kalmıştır.
Olay olay olay. Kapısı olmayan ev bulduk.
Çok olaymış gerçekten.
Bu nedir arkadaşım ya? Ben niye daha şeyim, ormancıyım? Oh, kömür de buldum. Maden de buldum.
Sen neredesin? Göremiyorum adını.
Boş ver. Gelirim birazdan.
Tarla.
Akşam beni beklemeyin. Geç geleceğim.
Tarla. Tarla mı? Kanka evlere baktım biraz. Meşale falan lazım.
Uf, demirin kralını buldum.
Chest'li ev gibi bir şey buldum galiba. Yok, dün akşam girdiğimiz ev gibi. Masa falan lazım mı?
Dün akşam girdiğimiz ev diyorsa.
Tövbesi. Aa, yatak buldum. Yoksa bu bizim ev mi lan?
<laughs> Bizim evdir lan o manyak.
Ha, bizim evmiş lan. <laughs> Az daha kendi yataklarımızı çalacaktık.
<laughs>
Aa, Spider abi.
Mal ya. Bak kanka sen çok yeteneklisin var ya şu çalma işinde.
Ne la? Yanlışlıkla çalıyoruz. Geçen gün yanlışlıkla cebime magnum girdi, adam yakaladı. Ben mi yaptım?
<laughs> Yanlışlıkla girdi değil mi?
Aynen. Bir de bana benim için de koy diyor.
Yazık ya, seni suçluyorlar hep. Günah günah. Skeleton abi kim?
Sen
Ya bir yürü git, Allah kuru iftiradan saklasın. Yalnız ben bu madende kayboldum.
amına koyarım ha, beni burada tek başıma bırakma.
Aman koyayım lan, her şey var burada. Bok gibi kaldım burada.
Yardım lazım mı?
<laughs> Oğlum demir yok.
Geber.
Kömür var ama almıyorum kanka. Sonra hallederiz onları.
Şu şey galiba. Tohum. Aa, eker.
Ya da kömürü de alayım şuradan birkaç tane. Kömür kalmadı elimde. Harcadım hep.
Skeleton abi.
Bayağı derinlere inmemiz gerekecek ama o cehennemi buraya getirebilmek için.
Cehennemi mi?
Hı.
Ebe.
Hani oyundaki cehennem var ya, Nether, nedir?
Ha.
Nedir mıdır nedir? Normal bilgisayardakinde biz gidiyoruz oraya portal açıp.
Ha.
Ama bu sefer portalı açacağız, o buraya gelecek.
Kanka hiç yapmayak.
Yapak kanka, zaten 3 tane domuz adam geliyor. Fazla bir şey gelmiyor.
He, bizi sikecek kadar.
Yok lan. <laughs> Ne diyecek? Demir setler yaparız, öyle açarız portalı.
Bence uzun tutmayalım videoyu.
Yok yok, birazdan bitiririz. Daha yeni başladık lan, 10 dakika falan oldu. Döndüm dolaştım yine çıkışa geldim, ne kadar güzel.
Yani bize kısa geliyor da orada ben çözüm olabilir.
Kanka şey yapacağım ya, kronometre midir nedir, ondan tutacağım artık. Tutayım değil mi?
Ne yani? Adamların canını sikme.
Canını sikme.
Yalnız benim demir kılıcımın gücü bitmek üzere.
Demir değil o, taş.
Taş kılıcı. Bak bak, İbne kendine demir oluyor, bana taş oluyor.
Bende de taş var. <laughs>
Ha.
Ah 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 ah.
Ya şöyle mor setmeyi ne çok seviyorum.
Valla ben bir sürü yiyecek buldum kanka.
Oo, sen orada yiyeceklerin kralı ol. Biz burada köle gibi çalışalım.
Dur lan, hala canım tam değil ha. Bak yiyecek toplarım hala canım tam değil.
Boş ver, yeme zaten, ortak paylaşırız.
Çiğ patates de yiyelim.
Ben bu madeni buldum. Niye buldum? Ya içeriye girdim, hiçbir şey almadan <laughs> çıktım.
Aferin sana.
Sadece keşif amaçlı girdim kanka.
Tamam beraber gireriz birazdan.
Aynen, keşif amaçlı girdim ben.
Tamam.
Başka madenler de arayayım etrafta. Yalnız 3 tane demir, bayağı da kömür aldım.
Oğlum ama harbi ballıyız ya. Domuz da çekil önümden.
Domuz demişken ben biraz da hayvan avlayayım.
Şöyle lan.
Kanka senin şu hiç sevmediğin koyunlar var ya. Onlardan bir tane buldum.
Harbi.
Sen koyunları niye sevmiyorsun?
Ha?
Koyunları.
Sevmiyorum değil. Sempatim var onlara karşı.
<laughs> Sempatin onları öldürmek mi kanka?
Aynen.
Oğlum ben bayağı uzaklaştım evden.
Aynen Cemil aynen.
Lan şurada aha bir köy daha buldum.
Ya. Hadi lan o kadar da abartma.
Aha bir tane daha. Aha köylü adam. Aha zombi köylü. Aha skeleton abi. Herkese o köylü möylü şu bu. Skeletona skeleton abi. O abimiz, ustamız, senseyimiz bizim o. Dur osuracağım. Osurdum.
Amına koyayım ortalığı.
<laughs>
Atom bombası patlattılar.
Atomun yolları taşlı.
Oğlum bura bizim ev değil mi lan? Kim bizim evi boşalttı?
<laughs> Yok lan o bizim ev değil.
Ha meşaleyi söküp götüreyim.
Lan mal mısın oğlum? Ondan sonra zombi doğar. Koy koy geri koy.
Harbi.
Aha.
Evin içinde zombi.
He. Yok, evin dışında zombi.
Tamam. Yalnız hava kararmaya başladı, gelirsem iyi olur.
Yok, ben burada kendi götümü kollarım. Skeleton abiler beni korur.
Yalnız ben kendi evimi bilmiyorum.
Asıl onlar siker zaten.
Ben kendi evimi bilmiyorum ki.
Lan senin evine sokayım. Aynı evde kalmıyoruz mu zaten? Öğrenci evi işte.
Kanka yo yo.
<laughs> Ne ne?
Evi kaybettim.
Yo yo.
Evi kaybettim.
Allah Allah. Lan köyün içinde küçücük köyün içinde götçücük köyün içinde evi nasıl kaybediyorsun sen?
Bilmem.
Ona lan acayip bir yapı gördüm az önce. Yalnız bulut artı şeklinde.
Ana bu bana aşık oldu la, öpüyor koyun beni.
Sik.
Allah belanı versin, kalpler çıkıyor lan.
Harbi mi? Şey verdin ya ondan kanka.
Aa vurdum lan.
Havuç mu verdin? Buğday mı verdin? Verme sakın.
Niye?
Onlar bize lazım. Manyak mısın? Biz yiyeceğiz.
Siktir git lan orospu çocuğu. Aa geliyor yine öpüyor lan.
Bak geçti artık, seni takip ediyor. Havuç yiyor ya. Yalnız ben cidden köyü kaybettim kanka.
Niye? Bende meşale götünü kollayacağım bir şey var mı?
Benim mi?
Ha.
Vallahi şu anda götümü kollayabileceğim tek şey kılıç.
Tamam ya, yarısı siktir. Sen güneşli bir yerde dur. Açık bir yerde dur. Kendini kapat içeriye. Ve sen yatana kadar gün doğmayacak değil mi?
Ben geleceğim aynen, günde olmayacak kanka, ben yatana kadar.
Ben yatana kadar gün doğmayacak.
Ve geldim kanka.
Nerede?
Bu öyle mal yine geldiğimiz noktadan dolaşmışım.
Nerede?
O tarafa gittim kanka.
Bizim ev nerede?
Bizim ev şurada. Ben eve doğru gidiyorum.
Oğlum sabahtan beri bunları ben kazıyorum. Nereden çıkıyor bunlar ya?
Kanka şuraya çıktın mı?
Ha?
Şunun tepesine.
Ben bilmiyorum.
Amına koyayım gösterdim ya oraya çıktım. Neyse onlar da ben alacağım. Topladıklarını chest'e koyarsın. Lazım değilse fazlaysa.
Ay
Ekmek yapma kanka. Kurabiye buluruz. Kurabiye tohumu kurabiye yaparız.
bas bas içeri bas.
Kim? Burayı toplamamışsın kanka.
Sen nerede?
Creeper, creeper, creeper.
Nerede?
Ha. Hadi.
Kanka sen neredesin?
Tependeyim.
Hani bizim ev nerede lan?
Tepemde.
Oğlum harbi diyorum, bizim ev yok.
Var oğlum ev, Allah Allah nereye gidecek? Kuş olup uçacak değil ya, ben seni görüyorum. Bak o önündeki ev. Heh.
Ben senin evine çok halde.
Ben tepedeyim oğlum, tepede.
Evin böyle fazladan ışıklandıracaksın.
İşsizlik deniyor buna işte. Ananı sikeceğim. Amına koydum, aşağı attı beni kuş. Örümcek.
Hadi.
Ne oğlum, edemez miyim ya?
Hadi.
Allah Allah, kanal benim, adam küfür etme diyor ya.
Ekmek yapmayayım
Yapma dedim. Ya ananı atlayacağım ama bak örümcek.
Ne yapayım?
Ah creeper. Anne ben eve gidiyorum. <laughs> Adamlar beni sikiyor. Ananı sikeceğim. Yat yat abi yat. Yat abi. Ah. Ah. You have to miss. Havuç at. Varmış bende, tamam. Kanka. Arkadaşlara bir şey demek ister misin?
Bilmem. Tabii ara.
Kanka ya. Şey yap.
Bir tane buldum.
Yok. Git kılıçlarım. Götüne kılıç sokarım.
Bende yok ama.
Ne yok, kılıç mı?
Bu ocak mı şimdi?
Git.
Dur dur. Bu ocak mı kanka?
Ne?
Bu.
Aa demirler olmuş. Şunları koy şuraya.
Bu ocak mı kanka?
Ney?
Sen mi aldın? <laughs>
Amına kodum geri koy onlar pişsinler. Onlar pişe dursun, biz yatalım.
Nasıl yapıyorsun kanka?
Ney?
Ocak.
Ocağa ne gerek var oğlum, var işte bir tane. Demir kazma mı?
Büyük chest mi yaptın?
Büyük bir tane daha chest koyayım oraya, değil mi?
Dur bekle kanka.
Tamam yaptım bile. Koydum. Ben yok koyayım. İki. Uyuyamıyoruz ki. Zombikler var. Enderman abi dışarıda dolaşıyor.
Oo, kanka el sallıyor bana. Bak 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 şuna bak. Selamünaleyküm abi.
Kim o ibne? Gidin öteki tarafta oynayın. Yürüyün. <laughs> Kara bak ya. Geçen gün iki tane camımızı kırdı.
Bir tane daha şuraya chest koy. Büyük chest ol.
Ha yattım, yat yat çabuk yat. Vallahi önüme hangi yatak geldiyse ona yattım. <laughs>
Benim yatağımda 31 çekme lan.
Merak etme ben cenabetim. <laughs> Sen de ondan korkuyorsun.
Kanka diyor ki.
You are the most bilmem ne bilmem ne değil mi? Çünkü yan tarafta örümcek var. Gidip seni anana söyleyeceğim.
Bir dakika şey yapalım.
Şey yap. Terbiyesiz ya.
Lan diğerleri.
Videoda yapılır mı öyle şeyler Taner?
Yok.
Örümcek. Çatımda mısın? İn lan aşağı. Ananı atlarım bak. Örümcek arkamdaymış.
Kanka yardım et.
Neyse o ninja gibi atlıyor lan puş.
Nerede yardım et.
Adam çıkıyor.
Lan demek creeper. Ya.
Creeper.
Bak eve creeper soktu kanka, sıkıntı olur mu?
Evet Creeper'ı soktun. Lan zombi.
Kanka
Ne oluyor kanka?
evinde creeper vardı.
Yok artık.
Ya ne siktir.
O zombidir lan, normal zombi vardı onun yanında. Az önce bir tane koyunu şey yaptım.
Yardım. Kanka biz artık ok yapabiliriz.
Bırak şimdi oku, yatalım biz.
Yay yapak.
Az önce full canım vardı, yine gitti.
Yay yapak yay.
Ya ne yapacaksın ya, yat.
Kapıyı 2 saat kapatacağım ya.
Yat, kapatmana gerek yok.
Ulan.
Yatsana oğlum, yapma yay.
Yatayım.
Okumuz yok, yay yapıyor adam.
Var ok.
Var ok, 4-5 tane okla bol savaşa mı gidelim? <laughs> Manyak mısın sen?
Evet ben giderim.
Sen malsın, sen gidersin. Elleme chest'i, karıştırma orada. Ne yapıyorsun yine? Değiştirmişsin her şeyin yerini. Ne o chest'i niye koydun oraya sen? İkimiz de şey yiyoruz yalnız. Tavuk yiyoruz. Bak kanka yemeye çalışıyorum şurada yemek. Can doldurmaya çalışıyoruz. Kılıçlarım ha, götüne kılıç sokarım.
Kılıç yok mu lan?
Var.
Kılıç atsana.
Al atayım sana kanka.
Yarısını bana kullanmış, bana atacak ya.
Mal attım işte, daha ne istiyorsun? Yine attığıma dua etsen. Ben gidip taş kasayım kanka. Taşımız yok. Sen yine buralarda.
Yo yo.
Sen buraya kanka bak, ben odun atayım sana. Sen bu odunları dönüştür tahtaya. Sur çek.
Tamam.
Köyün etrafına. Al ikili ikili. Tam bu.
Sur çek.
Sur çek.
Tahtaya.
He bu köyü savunacağız. Ben gidip azıcık taş toplayayım. Geri geleyim, videoyu bitirelim. Sen de o zamana kadar sur çekersin baya. Bitince söyle, ben odun keserim ormandan, biliyorsun timber mod kurulu.
Şey biraz daha çekersen sevinirim.
Ya yaparız onları sonra ya. Sadece şimdilik surları koyalım. Etrafa da meşale döşeriz, artık zombi de olmaz içeride.
Şu, kanka ama böyle bazı çok saçma yerlerde dur.
Olsun olsun, yamuk yumuk olsun. İki katlı iki katlı ama kesinlikle iki kat iki kat olmalı.
Ananı sikeyim.
Tamam mı?
Gelme üzerine sıçarım ben.
Tek şey koyma ha, tahta koyma, toprak moprak da koy. Ben şuradan başlayayım taş kırmaya.
Aman koyayım.
Tek kat koymayacağım da. Tarlalar dışarıda kalsa sıkıntı olur mu?
Olur. Oğlum şey konusunu dert etme. Odun konusunu.
Ya odun dert değil de dizmesi dert yani. Benim sesim çıkmıyor, kusura bakmayın. Canım sıkıldı.
Yok lan, geçen videoda çıktı ya baya.
O Ekin ibnesinde niye çıkmamıştı?
O ikinci birisinin sesi zaten bebek gibi. Bilmiyor mu?
Ha.
Onunla da video çekeceğim. Kale savaşı bugün. Ya da yarın.
Ya abi 3 kişilik böyle hem
Ha.
Feyza'ya gidelim mi?
Sus kanka, video çekiyoruz. Gideriz belki birazdan. Tamam, gelirim şimdi birazdan. Videoyu bitireceğiz zaten. Tamam mı?
Şimdi işte hadi erken yap.
Oğlum tamam sus. Allah Allah Zoya.
Kaç dakika?
Geleceğim. Birazdan bitireceğiz. Bekle, geleceğiz.
Kale savaşı mı yapıyorsunuz?
Yok, Survivor oynuyoruz.
Ha, ne yaptınız?
Köy bulduk.
Survivor'da.
Ha.
Set mi yazdın?
videonun içine ettim.
He, aynen videonun içine ettin kardeşim sen şimdi.
Videonun içi.
Neyse.
Kusura bakma kardeşim yani yapmak istemezdim ama.
Hala bağırıyor ya. Puştu görüyor musun? İşte buna biz bu yüzden iple diyoruz arkadaşlar. <laughs> İpnenin kralı bu. Lan beni GG etti lan bu Taner.
Sana kim
GG'yi kim, niye kimse bilmiyor bu GG kanka.
Sen öldürdüğün için olabilir.
Hayır kanka, herkes GG diyor, manyak mısın?
Rakip dışarı çıkmış lan.
Kim ne dışarıya çıkmış?
Rakip lan.
Ya bir yürü git, kapı kapalı, rakip dışarıya çıkıyor. He.
Benim de kapı bak böyle kapalı.
Amına koyacağım, orta parmak gösterme. Neyse arkadaşlar, özür dileriz.
Ben dilemiyorum.
Videonun...
Dert değil mi?
Sen dileme zaten. Senden özür bekleyen yok. Var olabilir. Ama yok. Yağmurlu günde su vermem sana lan ben. Belki veririm yağmurlu günde sırf inadına. Yağmur yağıyor ya o yüzden. <laughs> Ne zaman? Kanka zaten videoyu kapatacağız.
Geleceğim.
Kale savaşı yaparız. Lan ben yalnız köyün dibine kadar indim kanka. He. He. Ne diyorsun oğlum, ben seni dinlemiyorum ki. Video çekiyoruz oğlum, yürü git. Neyse kanka geldim ben, videoyu bitirelim mi?
Bir dakika.
Sen niye üçlü çektin bir sürü?
Kaç çeker?
Tamam tamam, güzel güzel iyi çekmişsin. Helal olsun.
Torpak.
Dörtlü çekeyim bari şuraya da. Ben düzleştiriyorum, tamam mı?
Tamam, bir de şuralara fazladan çek.
Gel sana Feyza'ya gidelim.
Tamam arkadaşlar, burada bitirelim kanka. Neredesin? Yanıma gel de beraber bitirelim.
Bekle dur, selam verin.
Heh, gel. Evet görüyorsunuz Taner şu anda bir şeyler kırmakla uğraşıyor.
Selamünaleyküm.
<laughs> Aleykümselam kardeşim.
Şunu bitirelim mi?
Ya bırak şimdi kanka ya.
Sen
Hı?
Evet biz öyle diyoruz. Sana ne oğlum? Biz has Müslümanız. <laughs> Neyse kanka. Burada bitiriyoruz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Like atın, dislike atın. Ben şuraya kırayım da tam oyunum. Atmazsanız bir şey yok adamlar, helal olsun. Şuraya da koyayım da çıkamaz oyun çıktı. Neyse burada bitiriyoruz. Sana bir şey demek istiyor musun?
Yok.
Kanka bu ne? Bu ne kanka? Bu odun ne?
Görüşmek üzere. Bilmiyorum.
Niye koydun bunu buraya?
Ha?
Bunu buraya niye koydun?
Ne bileyim.
Manyak ya. Kanka bu ne?
Ne bileyim.
Kanka bu ne bu? Bu ne? Oğlum ne biçim sur çekiyorsun lan sen buraya?
Sen koydun onu oraya. Neyse canınızı çekmiyor.
Fil. Allah kılıçlardan.
Abi kapat da videoyu.
Tam kapatacağım ya. Kanka bu ne? Bu ne kanka? Ne yapıyorsun oğlum sen ya? Ha? Attım kanka. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Lan he he git git. <laughs> Adama bak, videonun içine etti ya. Paylaşacağım oğlum bu videoyu ya. Hadi bay bay.